Y D S hazırlık derslerine hoş geldiniz. Aslı ben. Yine tense'ler konumuz. İngilizce'deki bütün tense'lere bakacağız ama bir önceki derste yaklaşık bir saat boyunca bir konu anlatımı yapmıştım tense'lerle ilgili. Hepsinin detaylarına bakmıştık. Nerede ne kullanılır, formu nedir, nedir gibi. Şimdi bunlara hiç girmeyeceğim. Eğer detay istiyorsanız bir önceki videoya gidin lütfen. Burada yapacağımız şey şu, aslında bunu bir, so- bir önceki videonun sonuna ekleyecektim ama çok uzayacağı için ayrı bir video yapmak istedim. Yapacağım şey şu, burada demiştim ya hep bütün tense'ler birbirleriyle aslında bağlantılıdır diye. Gruplandırabiliyoruz tense'leri. Eğer bunları bu şekilde oturtabilirseniz kafanızda çok daha rahat anlayacaksınız mantığını. Örneğin burada şöyle bir gruplandırma yapıyor. Present tense'ler şöyle aşağı doğru gidiyor. Past tense'ler ve future tense'ler. Aynı zamanda simple tense'ler olarak gidiyor. Yani mesela simple past tense, simple future tense diye. Continuous tense'ler gidiyor. I N G'li olanlar. Burada dikkat ediyorsunuz mesela present continuous tense, past continuous yine verb I N G, future continuous yine verb I N G şeklinde. Perfect tense'lerden bahsediyoruz. Present perfect tense, past perfect tense, future perfect tense. Yani bunun present'ı da var, past'ı da var, future'da var. Dediğim gibi bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Şimdi fazla detaya girmeden şu büyük resmi bir görmeye çalışalım. Öncelikle simple tense'lerden başlayalım. Böyle soldan sağa doğru gideceğiz. Present simple geniş zaman demek. Genelde yaptığımız şeylerden bahsederken kullanıyoruz kısaca. Past simple geçmiş zaman demek. The, the eki, gittim, geldim gibi anlamlardan bahsederken kullandığımız tense. Future simple gelecek zaman demek. Will veya be going to yapısıyla kullandığımız yapıdan bahsediyoruz. Çoğunlukla ecek, acak eki katıyor bize. Sonrasında continuous tense'ler geliyor. Present continuous tense yani şimdiki zaman demek. Am, is, are, verb ing yapısı. Yani I am, she is veya you are gibi fiilin yalın haline ing eki getirdiğimiz yapı. Şimdiki zaman yani yor eki katıyor. Past continuous dediğimiz yordu eki katıyor. Şimdiki geçmiş zaman. Am, is, are yerine burada ise was, were şeklinde kullanıyoruz. I was, she was, he was, it was veya we were, they were, you were şeklinde. Yine verb ing. Am, is, are, verb ing, was, were, verb ing şeklinde düşünebilirsiniz. Future continuous derseniz yapıyor olacağım demiş olursunuz. Burada yapıyorum, burada yapıyordum. Past continuous'ta, future continuous'ta ise yapıyor olacağım demek. Bu defa am, is, are veya was, were yerine will be şeklinde kullanıyoruz ve hepsi için, yani bütün subjectler için aynı. I, you, we, he, she, it will be, verb ing şeklinde I'll be going gibi gidiyor olacağım demek. Perfect tense'e baktığımızda yine present'ı var, present perfect, past perfect ve future perfect şeklinde. Present perfect tense'in Türkçe'de bir karşılığı yok. Hem şu andan bahsederken hem de çok geçmişten bahsederken present perfect tense kullanabiliyoruz. Detaylar bir önceki videoda. Yapısı nasıl? Have, has, past participle yani fiilin üçüncü hali demek veya bunu past participle yerine V üç şeklinde de görebilirsiniz. Verb'ün V'si, yanındaki üç de fiilin üçüncü hali demek. He, she'de has geliyor, diğerlerinde have geliyor. Subject yani I have gone gibi mesela ben gittim demek gibi.
Past perfect mıştı eki demek. Geçmişte iki olayı karşılaştırırken kullanıyoruz genelde. Örneğin geçmişte bir olay oluyor. Bu simple past tense'tir. Ondan da önce olan olayı past perfect'te kullanırız. Yani olmuştu, yapmıştım anlamına gelir. Bu defa have has yerine had şeklinde kullanıyoruz. I, you, we, they, he, she, it hepsi aynı. Had değişmiyor ve yine fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Future perfect tense'te ise mış olacağım anlamı katarsınız. Yani I will have gone şeklinde mesela gitmiş olacağım demek. Hepsiyle yani bütün e, öznelerle yine aynı şekilde will have kullanıyoruz. Has falan yok kesinlikle. He, she, it gördüğünüzde has düşünmeyin. Her zaman will have'dir ve yine fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Bunlar perfect'lerin simple halleri. Bir de bunların perfect'lerin continuous halleri var. Present perfect continuous yapmaktayım demek aslında. Daha çok şunun için kullanıyoruz. E, bunu daha öncesinde anlatmıştım. Örneğin present continuous'ta derseniz e, I'm reading derseniz ben okuyorum demiş olursunuz. Kitap okumaktan bahsediyorum. Present perfect continuous'ta şöyle kullanıyoruz. I have been reading a book for two hours. İki saattir kitap okuyorum derken kullanıyoruz. Yani şimdiki zamanın şimdiki zamanı kullandığımız yerde bunu ne kadar süredir yaptığımızı söylüyorsak işte o zaman present perfect continuous kullanıyoruz. Yapısı da şu: I have, you have, we have, they have veya he, she, it has been, bu her zaman var, yani have been, has been verb ing şeklinde. Present continuous'ta am is are verb ing, burada ise have, has been verb ing şeklinde ve bir zaman belirtiyoruz. Past perfect continuous'ta yine üste çıkarsam eğer past continuous'un past continuous'a benziyor. Yapıyordum demek. Ne kadar süredir yaptığımızı söylüyorsak o zaman da past perfect continuous kullanıyoruz. Yani yapmaktaydım demek. Bu defa had kullanıyoruz aynı şekilde. Normal past perfect'te olduğu gibi. Have has yerine had, been her zaman var. Yani I had been reading a book for two hours. İki saattir kitap okumaktaydım. Burada iki saattir kitap okuyorum. Perfect continuous'ta, present perfect continuous'ta. Burada ise iki saattir okumaktaydım anlamı katıyor. Future Perfect Continuous'a geçersek aynı şekilde Future Continuous gibi I will be reading a book, ben kitap okuyor olacağım demiş olursunuz. Ne kadar süredir bu eylemi yaptığınızı söylemek isterseniz veya, ya da sen geldiğinde ben şu kadar süredir kitap okuyor olacağım demek isterseniz işte o zaman I will have been reading a book for two hours şeklinde kullanıyoruz. Büyük resim dediğim budur. Ee, gerekirse videoyu birkaç kez izleyin. Kesinlikle not alın. Kendi kafanıza oturtun. Hatta notlarınıza bakmadan siz kendiniz şunu yapmaya çalışın. Benim size anlattığım gibi mesela alın P D F'i karşınıza. E, Present Perfect Continuous, Present Continuous'un süreli halidir gibi mesela. Böyle kafanızda oturtmaya çalışın. Bunun çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Umarım öyle olur. Yorumlarınızı benimle de paylaşırsanız sevinirim. Anladığınız yerler, anlamadığınız yerler şeklinde. Bundan sonrasında artık if clause'larla devam edeceğiz. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.